Dermişim. Gezgin Nilüfer öğretmene hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Aşağı Dere köyündeyiz. Tam bir köy.
Aşağı Dağdere.
Ha?
Dağdere.
Dağdere.
Aşağı Dağdere.
Aşağı Dağdere.
He.
Pardon, Aşağı Dere değil.
Dağını unutma.
Aşağı, evet, Aşağı Dağdere. Ayşe Hocam buralı, sağ olsun yıllarca onunla çalıştık. Daha önce de gelmiştik. Burası Saklıgöl'e yakın. O zaman gitmiştik Saklıgöl'e. Bilmiyorum.
Şu tepede arkası.
Şu tepenin arkasında. Evet, yani tavsiye ederim. Şimdi sabahleyin kalktık Denizli'den buraya kahvaltıya geldik. Sağ olsun bizim için her şey doğal. Yani ocakta patates kızartmış Ayşe Hocam. Ondan sonra cevizler, şimdi cevizleri göstereceğim. Taze taze cevizler. Soğan, patlıcan közlemesi. Ahmet Hocam da Endüstri Meslek Lisesi'nde orada çalışıyor. Endüstri Meslek devam.
Evet, devam.
Aynı şekilde çok güzel. Size şunu göstereceğim. Ocak ağırladım. Şimdi inşallah şey yapmam dermişim. Şöyle. Ne var sizce burada şimdi? Ne var arkadaşlar?
Tavuk.
İnşallah <laughs> yanmam dermişim. Şöyle. Burada. Oo! <laughs> Mısır arkadaşlar, mısır harika. Odun ateşinde mısır. Ah, artık saldım. Neyse biraz sonra onları toparlarım. Şimdi gördüğünüz gibi odun ateşinde, şunu biliyor musunuz? Üç ayak deriz biz. Orada da bir yemek var. Yani ne yemek var? İlk önce bir kahvaltımızı yapalım.
Acıyı.
Şu tabaklar çok hoşuma gitti. Nostalji düşünebiliyor musunuz? Yani bu Ayşe Hocam'ın çocukluğundan kalmaymış. Tam bir köydeyiz. Harika. Şöyle bu ağaç o zaman geldiğimizde de vardı. Ne ağacıydı hocam bu?
Erik.
Ha?
Erik.
Erik. Ha, erik ağacı. Şurada.
Yasana koyduk.
Ayrıca mısır közlenmiş, biraz önce yedik. <laughs> Yani.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Kurt girdi. Bunu da halledemedik.
Şurada çiçeklerimiz var.
Bayağı gidecek.
Şu köy evimiz yani eski.
Köy evimiz.
Kaç yıllık hocam bu?
Her yerinde var.
Ay, belki 100 yıllık.
Girmedik yer kalmadı.
100 yıllık.
İlaç değil.
Ama tabii tamirat yapıyorsunuzdur herhalde.
Tabii tabii dedem zamanında.
Değil mi?
Yok.
Dedenin zamanında.
Şöyle
Bu masada kim, Ahmet hocam mı yaptı? Evet, Ahmet.
Ahmet'in yaptığı.
Süper. Yani tahta bir masa gördüğünüz gibi.
%100 doğal.
Biraz sonra evin içini, çünkü çok ilginç tavanları vardı o zaman hatırladığım kadarıyla, değil mi? Doğru hatırlıyorum. Bakın gelin size ne göstereceğim, ne göstereceğim arkadaşlar, ne göstereceğim. Ne bunlar biliyor musunuz? Ne bunlar? <laughs> Ceviz, ceviz. Şimdi bizim bu yörenin ceviz biliyorsunuz. Karadeniz'de fındık. <laughs> Ondan sonra Antep'e gidin, Antep fıstığı. Bizim baklavalarımız cevizli olur. Bunları dün ben telefon açtığımda Ayşe Hocam toplamış ve soyuyormuş. İşte soyuluyor. Eğer bunlar böyle hava almadan, güneşlenmeden koyulursa çürüyor. Yani değil mi? Çürüyor.
Paflanıyor.
Çünkü ben almıştım böyle bir kilo falan pazardan. Ondan sonra havalandırmadım, çürümeye başladı hemen. Şurada da Ayşe Hocam'ın çiçekleri var. Gördüğünüz gibi harika bir çam ağacı. Burada da varmış, iki taneymiş. Kışın yıkılmış, öyle söyledi. Şöyle. Çok güzel bir köy, harika bir köy. Şurada da şu çiçekler varmış. Bunu <clears throat> çok güzel çiçekler arkadaşlar. Sarı sarı. Ben de böyle takım giyinmişim herhalde.
Bu çiçekler Ekim'den başlıyor hocam. Ta Mayıs'a kadar açar böyle sürekli.
Hadi canım. Ben o zaman bunun fidanından istiyorum.
Ama ne olduğunu bilemiyorum bak. Sürekli açar bu.
Baksanıza yani soğanlı.
Soğanlı Ekim'den Mayıs'a kadar.
Ekim'den Mayıs'a kadar açıyor. Süper.
Sürekli açan bir çiçek. Çok güzel.
Hemen istiyorum. Bunda var. Bunlar şimdi gündüz kapanıyor. Akşam aç.
Akşam sefası.
Değil mi? Akşam sefası. Akşamleyin açıyorlar arkadaşlar. Şurada kadifeler. Bunlar benim bahçemde de vardı.
Karagöz kadife.
Kadifeler. Süper. Nane. En bayıldığım şey arkadaşlar.
Şimdi kahvaltı yiyelim.
Şöyle. Evet, bence de koparayım yani koparıyorum nane. Bir elimde mısır. Köye gelince böyle oluyor yani. Süper. Şöyle şunları da koparalım, yiyelim.
O nar hocam o ağaç.
Ay. Ay ciddi mi? Ay kusura bakma vallahi.
Şuradan biber toplayabilirsin bak.
Şuradan burada acı mı bunlar?
Acı.
Acı biberleri toplayalım şöyle. Siz yiyor musunuz?
Yeriz.
Yersiniz. Tamam, hani ona göre toplayayım. Bir tane de kırmızılaşmış arkadaşlar. Şu kadarcık yerde biber oluyor yani.
Tamam.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Daha birazdan nerelere gideceğiz bakalım.
Bakalım sürpriz.
Ayva bahçesine gideceğiz. Sürpriz. Şimdiden söyleyelim. Teşekkür ederim. Ayvalar gördüğünüz gibi ayva sarı, nar kırmızı, sonbahar. Her yıl biraz daha benimsediğim. Biz ayvaları yıllardan beri Ahmet Hocam'dan alıyoruz ve harika ayvalar. Ahmet Hocam bu kadar güzel. Şimdi bu daha toplanmayacak. Ne zaman toplanacak bunlar?
Ekim'in sonu gibi.
Ekim'in sonu, Kasım başı gibi toplanacak.
Evet.
Peki ne zaman başladı bu çiçek açmaya? Ne zaman?
Mart'ın sonu.
Mart'ın sonunda başladı.
Mart'ın sonunda başlıyor çiçek açmaya.
Hı hı.
İşte Nisan çiçek zamanı.
Nisan. Sonra bütün bir yaz bununla uğraşıyorsunuz.
Buradayız. Bir yıl buradayız.
Buradasınız. Bir yıl kışın da buradasınız maşallah.
Kışın da buradayız.
Elinizdeki?
Bu yıl diktiğimiz bir çubuktu.
Hı hı.
Fidan.
Evet.
Kurudu, tutmadı.
Bu tekrar seneye tekrar dikilecek.
Artık seneye tekrar bir daha dikeceğiz. Yenisini dikeceğiz, evet.
Peki mesela şurada Ayşe Hoca Hanım şey gördüğüm ayvalar. Ha şurada mesela çok çok maşallah diyelim iri. Bu mesela ne kadar geliyor? Bunun bir 3-4 tanesi değil mi?
Bunun tanesi 300, şu an 300 gram gelir o.
300 gram gelir o kadar.
300-400 gram, evet. Zaten
Bir de şurada gördüm ya. Şu da çok güzeldi. <laughs> Biraz evet.
400 gram, yarım kilo yakın.
Şu bakın şu da çok güzel maşallah yani.
O 400 gram vardır.
Ve 400 gram vardı.
Evet.
Ve bu ekmek ayvası değil mi? Çok böyle yumuşak oluyor. Yani boğazda kaçmıyor arkadaşlar.
Şöyle
Yani harika ayva.
boğaza kaçmaz, bu limon ayvası diye geçiyor. Ha, halk ekmek ayvası diyor da.
Limon ayvası diyorlar. Ha ben ekmek ayvası diye biliyorum yani <laughs> açıkçası.
<laughs>
Evet, ekmek ayvası.
O eskiden Adapazarı ekmek ayvası diye geçiyordu.
Aha.
Şimdi artık piyasada genelde limon ayvası diye.
Daha. Limon ayvası. Ha, bunlar limon.
Evet, o şekilde.
Evet.
Eşme limon cinsi.
Eşme limon yani süper. Bu sene azmış arkadaşlar değil mi? Öyle söylediniz. Yani bunlar bu sene az.
Az ya, yok diyecek kadar az.
Ya, yok denedi maşallah. Yok <laughs> diyecek kadar az mı?
Yok.
Herhalde önceden yaprak gözükmüyor. Ayva mı vardı <laughs> her tarafta?
Onun resimleri de var, göstereyim ben size.
Öyle mi? İyi atarsınız, onları da koyarız eskisine o zaman yani.
Nisan ayında don oldu çiçekken.
He, o zaman bakın işte çiftçinin maalesef ki değil mi? Doğayla don olduğu zaman bitiyor.
Genelde evet.
Bir de şurada gerçi çok şeyde ama gerçi yakın herhalde Ayşe Hocam değil mi?
Kuruyan mı?
Evet, kuruyan yani kurumuş, o maalesef ki kötü. Gördüğünüz gibi toprakta yağ döksen yalanacak denir ya. <laughs> Yani maşallah toprakta da hiç ot çöp yok yani, o kadar ot çöp yok. Ya bu ne zaman böyle oldu? Bakın bu da maalesef ki yani yazık kanser hastası.
Bunu görüyor musunuz hocam? Bu hastalıktan dolayı.
O hastalıktan dolayı yani kanser hastası bitmiş durumda.
Evet, ateş yanı veya gün yanı deniyor.
Ateş ya güneşten mi oluyor?
Yok, günle ilgisi yok. Adı o şekilde de bakteriyel bir hastalık.
Ne? Adı o şekilde. Ha, tamam yani süper.
Çaresi de yok.
Evet evet yani çok süper.
Ağacı bu şekilde tamamen kaybedebiliyoruz.
Yani çok kötü ya. Yani öbür evet yani o kadar da yazık meyve vermiş.
Üzerinde meyve de vardı epey ama işte. Ha, neden çok veriyor biliyor musunuz bu?
He.
Hani insanlar yaşlanınca daha çok çalışıyor ya, ölmeyecekmiş gibi.
Son anları artık ha.
Ağaçlarda da aynı, bitkilerde de aynı. Tüm canlılar aynı.
Hı hı. Tüm canlar aynı.
Ölmeye yakın daha çok çalışıp daha çok bir şeyler üretmeye çalışıyor.
Yapma ya.
Bu ağaç da hastaydı zaten. Ben bunu gideceğini biliyordum da.
He. Nazım Hikmet'in hani bir şiiri var ya, 80 yaşında bile zeytin ağacı dikeceksin hiç ölmeyecekmiş gibi hesabı.
Heh.
Yani aynı şekilde o da.
Bitkiler de aynı.
Hı hı.
Öleceği zaman daha çok meyve veriyor.
Daha çok meyve veriyor.
Evet.
Ay bunu hiç bilmiyordum. Bak yeni bir şey öğrendim ya.
Düşünün, bak o ağaca bakın, bir de buna bak. Üzerindeki meyveye bir bak.
Aynen değil mi? Ben de ona şaşırdım yani bu kadar kuruyan bir ağaçta bu kadar meyve olması yani daha çok oluyormuş.
Evet. İşte ölüme yakın tüm canlılar aynı.
Bakın yeni bir şey öğrendik yani.
Çoğalmaya, daha çok çoğalmaya çalışıyor.
Allah Allah. Doğa yani değil mi? Doğa gerçekten bütün canlılarda aynı.
Bütün canlılar da aynı.
Bir de burada evet tarlanın taşlısı devamlı <laughs> getirmeyeyim artık.
Kızın saçlı.
Kızın saçlısı.
Kızın saçlısı böyle benimki gibi dermişim falan saçlar.
<laughs>
Öyle bu tarlalarda öyle. Bizim mesela Sarayköy tarlalarında bu yoktur. Millidir.
O pamuk akulan yerde hele.
Pamuk ekilen yerde burada. Şimdi buradan sonra da başka bir bahçeye geçeceğiz. O zaman da Ayşe Hoca'nın o doğru.
Taşın gerçek doğru bak o.
Yani taşlısı daha makbul ha?
Taş tarlayı seri tutar, suyu tutar taş.
Öyle mi?
Evet.
Şeyde de ben geçen haftalarda Akbük'teydim. Akbük'te de mesela denizde de değil mi? Mesela şey olduğu zaman daha bulanık olmuyor su.
Taşlı olunca.
Ha, taşlı olunca demek ki tarlada da aynı şey arkadaşlar.
Evet.
Peki üzüm bahçesinde de Ayşe Hoca'nınla beraber olacağız. <laughs> Teşekkür ederiz. <laughs> Böyle olması için arkadaşlar 10 günde bir ilaç atılıyormuş bunlara.
Yine de kurtlanıyor.
Düşünün yani 10 günde bir ilaç.
İlaç atmayınca üzüm özellikle. Şu
Daha önce ayva tatlım vardı biliyorsunuz, onu da izleyin.
şöyle dedik ya.
Harikaydı.
Bu yıl meyve olmayınca atılır potasyum.
Ayrıca ayva da çok yararlı bir meyve biliyorsunuz.
Potasyum gübresi var, ilaç var.